Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok yok yok, hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bu nedir?
Habriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok.
Korktum ya ayaklanınca, üstüme doğru gelince.
Yok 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 hayır hayır. Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey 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 yok. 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 Bu nedir?
Bir şey yok.
Ahmet sence ben deli miyim?
Bir şey yok.
Yok yok ben deli miyim sence?
Biraz var sanki ya.
Allah Allah.
Ha.
İyi bilin mi?
Ha. Ama akıllı olsun o kadar para toplayamam ki.
Toplayamam ki bu sefer tabii doğru ya. Tabii doğru ya. Akıl olsam toplayamam yok.
Flüt çeken kardeşim, acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın? Sana ne yaptım ki neden bana flüt çekiyorsun?